İsmim Niyazi Ergenç. bin dokuz yüz altmış sekiz Van Gevaş doğumluyum. E, mesleğe Van'da başladım. E, yaklaşık otuz beş yıldır bu işi yapıyorum. DİBA Erkek Kuaförü e, yaklaşık sekiz yıl önce Bağdat Caddesi'nde kuruldu. Bizim burada e, kuruluş amacımız e, erkek kuaförlüğünü daha iyi yerlere, e, hak ettiği yere taşımak. E, burada e, verdiğimiz faaliyetler, işte e, erkeklerin de manikür, pedikür, cilt bakımı, e, saç bakımlarıyla, yüz hatlarına göre saç kesim teknikleriyle e, hizmet vermek. İnsanlara e, yeni imajlar, e, imaj isteyen insanlara yeni imajlar yaratmak. Bizim çocuklarımız e, her biri birer imaj maker. Her biri birer e, gerçekten bu işin eğitimini almış. E, bu işin artık duayeni olmuş çocuklar. E, hemen pat diye biz şey değiştirmiyoruz. E, imaj değiştirmiyoruz. Önce karşılıklı e, konuşuluyor. E, hangi stil, hangi saç te şekli bu e, arkadaşımızın yüzüne, bu müşterimizin yüzüne gidiyor, ona göre bakıyoruz. Ve ondan sonra e, karar veriyoruz. Biz sektöre e, nasıl yenilikler getiriyoruz? Biz bu mesleği daha ileriye e, taşımanın e, çabası içerisindeyiz. Çünkü e, bu meslek e, hak ettiği yerde değil. E, hak ettiği yere gelebilmesi için e, çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Erkekler e, de, erkekler de bayanlar gibi, e, bayanlar kadar demiyorum ama erkeklerin de bakımlı olması gerekiyor. Çünkü bakım sadece bayana has bir şey değil, insana has bir şeydir. Bunu söylemek istiyorum. Bu mesleğin hak ettiği yere varmasını istiyorum. Bilinçli kuaförler yetişmesini istiyorum. Ve bunun için de çok istediğim bir şey var. İlle ki bir akademi e, olsun istiyorum. İnsanlar eğitimli olsunlar istiyorum.